Edinilen bilgiye göre Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri ikinci el alışveriş ve sosyal medya sitelerinden sahte araç ilanları vererek Kastamonu'da yaşayan birçok vatandaşı kapora isteyerek dolandıran BÇ'nin yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler tarafından yapılan çalışmalar neticesinde şahsın Antalya'da olduğu tespit edildi. Ekipler tarafından düzenlenen operasyonla şahıs gözaltına alındı. Şahsın yapılan üst aramasında 1 adet cep telefonu, 4 adet sim kart, 7 adet banka kartı ele geçirildi. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü'ne getirilen şahsın yapılan işlemlerince ikinci el oto sitelerinde paylaştığı araç ilanları için arayan, 11'i Kastamonu'da yaşayan olmak üzere toplam 55 kişiyi kapora isteyerek dolandırdığı ve 37 farklı suçtan toplamda 11 yıl 18 ay 5 gün kesinleşmiş hapis cezasının olduğu tespit edildi. Şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkartılan şahıs tutuklandı.